Arkadaşlar merhabalar. Bakın bu fon veya bu fon. <laughs> Kaleci gibi bu fon oldu. Bu ikisi TEFAŞ fon değildir arkadaşlar. Bunlar TEFAŞ fon değildir. Şimdi TEFAŞ'ta valör vardır. Sen örnek veriyorum. E, saat on birde girersin emrini. E, o günün fiyatından senin hesabına geçer TEFAŞ fonunda. Değil mi? Şimdi bunda anlık olarak değişen fiyatlar vardır. Bu hisse senedi gibi düşünün. Örnek vereyim. Örnek vereyim arkadaşlar. Biden farzı misal dedi ki Türkiye'nin ekonomisini çökerteceğim diye bir şey yaptı. Baktınız e, dolar fırladı. Daha sonrasında Borsa İstanbul yüzde sekiz düştü. Dolar yüzde yirmi arttı. Eyvah dediniz. Şimdi ah be, şimdi dolarımı bozdum. Şuradan anlık olarak alayım fon olarak derseniz örnekten. E, hem derseniz dolar bazlı düştü hem de buradan düştü diye bir şey olursa aklınıza direkt buradan anlık olarak fiyatını girip adet bazlı alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Mesela saat ikide aldın, yüzde sekiz düştü. Biden çıktı. Ya <laughs> özür dilerim ben öyle demek istememiştim dedi. Sonra Borsa İstanbul tekrardan toparlandı. O yüzde sekizlik kayıp sıfır oldu, hatta yüzde beş oldu diyelim. E, gün sonuna doğru ilerliyor. Siz de oradan artık kaçtaysa çıkarsınız gibi. Hani bu anlık olarak alıp sattığınız bir fondur arkadaşlar. E, hisse senedi piyasasında işlem gören anlık olarak alım sattığınız bir fondur. TEFAŞ'ta tekrardan diyorum öyle değil. TEFAŞ'ta emri verirsiniz. E, gün sonu fiyatından hesabınıza geçer ertesi günü. Değil mi? Valör. Bunu da Koç Holding'i nasıl alıyorsam, bunu da Ereğli'yi nasıl alıyorsam, bunu da öyle alıyorsun anlık olarak. Sonra satıyorsun. Bunun olayı budur. Zaten bu olduğu için ben bunu size tanıtmak istedim. Ee, bir fon olduğu için değil. Yani fon videosu da yaparım arkadaşlar ama fon videosunu çok e, detaylı yapan e, kişiler var. Yani benim ekstradan sizlere söyleyeceğim bir şey olmadığından dolayı laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Ama aklınızda olan değerlendirmemi istediğiniz bir şey varsa onunla ilgili de e, videolarımda bahsederim. Hadi hoşça kalın.